Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çıtı pıtı çok güzel bir model hazırlayacağız. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin arasında dokuz tane zürafa yaptım arkadaşlar. Dilerseniz bu sayıyı eksiltebilir veya daha çok artırabilirsiniz. Şimdi hemen buraya zürafa yaparak başlayalım. Hemen onuncu zürafayı yapıyorum. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya tekrar batarak pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Şimdi tekrar batıyorum aynı yere. Buraya ikinci pırpırı yaptım. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırın içine batıyorum ve üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Tekrar zürafanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. Zürafanın içine tekrar batarak buraya son pırpırı yapıyorum. Evet. Bu şekilde zeminini hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batarak zürafa yapmaya başlıyorum. Arasına dokuz tane zürafamız olacak.
üç oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, altı ve dokuz. dokuz tane buraya zürafayı yaptım. Hemen onuncu zürafayı yapıyorum ve buradan geri dönüyorum. Dilerseniz ara mesafesini daha sık da tutabilirsiniz. Şimdi ben burayı yaparak zeminini tamamlayacağım arkadaşlar. Zeminini yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerine modelimizin uygulamaya başlayalım. Hemen baştaki pırpıra batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ve buraya düğümümü attım. Şimdi tekrar pırpırın içine batıyorum ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte birinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Hemen buraya ikinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum.
Üçüncü pırpırı da yapmış oldum. Şimdi buraya üç tane pırpır yaptık arkadaşlar. Şimdi en son yaptığım pırpırdan başlayarak her bir pırpırı iğnemin üzerine alıyorum. İpimi üzerinden, arkasındaki ipimi de altından dolayarak şimdi şu kenardaki pırpırımı yani şu şekilde tutuyorum. Tam bunu bu şekilde birleştirmek istemiyorum arkadaşlar. Hafifçe yuvarlak olmasını istiyorum. Bu şekilde birleştirdim ve düğümümü sıktım. Hemen burada ipimi kestim. Fazla olan ipimi de keserek hemen temizledim. Şimdi kenar kısmı bu şekilde olacak. Hemen ortasındaki pırpırın üzerindeki küçük pırpıra batarak buraya düğüm atıyorum. Tekrar pırpırın içine batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Küçük bir, bir küçük pırpır yaptım. Birazcık küçültmek istiyorum bunu. Evet, bu büyüklükte. Oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. İpimi hemen karşıya doğru çektim. Tekrar batıyorum aynı yere. Yapmış olduğum pırpırın üzerine gelecek şekilde ipimi düzeltiyorum. Düğümümü sıkıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı yapmış oldum. Oyamı tekrar çevirdim. Tekrar batıyorum. İpimi pırpırın üzerine gelecek şekilde düzelterek bu şekilde düğümümü sıktım. Üçüncü sırayı yapmış oldum. Tekrar çevirdim. Her çevirdiğimde ipimi karşıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Tekrar batıyorum. İpimi düzeltiyorum.
dört oldu. Tekrar çevirdim. İpimi karşıya doğru çektim. İplerin üzerine yine düzeltiyorum. beş oldu. Tekrar çevirdim. Toplamda altı sıra yapacağız. İpimi karşıya doğru çektim. Pırpırların üzerine ipimi düzeltiyorum. Bu şekilde düzelttikten sonra düğümümü sıktım. Tekrar oyamın düz yüzünü çevirdim. Şimdi ortadaki ilk yapmış olduğum küçük pırpırın içine batıyorum. Buradaki ipimi düzeltiyorum. Üzerine pırpır yapacağımız için hafif sol tarafa doğru düğümümü ayarlıyorum. Çünkü üzerine pırpır yapacağız. Ve düğümümü iyice sıktım. Tekrar aynı yere batıyorum ve üzerine pırpır yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırı yaptım. Tekrar battım. İkinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Ve buraya üçüncü pırpırı da yapmış oldum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Buradaki fazla olan ipimi de kesiyorum.
Orta kısmını da bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yine kenarındaki pırpıra burada yapmış olduğum gibi üç tane pırpır yaparak iğnemin üzerinde toplayıp yine birleştireceğim. Ve ben bunu rengarenk çalışacağım arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.